Adın ne senin?
Ramazan.
Nerede oturuyorsun?
Adana'da.
Adana'da. Burada ne işin var?
Dileniyor.
Dileniyorsun. Şimdi nerede oturuyorsun?
Topkapı'da.
Peki niye sen sağır dilsiz değilsin? Niye bu işi şey yapıyorsun?
Köy hep bunu yapıyor.
Köy hep bunu yapıyor.
Evet.
Yani köy hep bunu yapıyor derken hepiniz bu işi mi yapıyorsunuz?
Hepsi yapıyor.
Meslek edinmişsiniz.
Aha.
He. Peki kazancınız nasıl oluyor?
Oluyor 200-300.
200-300. Tamam işte Sultangazi Zabıtası olarak biz sizi aldık. Size şu anda ceza işlem uygulayacağız.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Hepsini böyle hep tutsun.
Ama hepsini ceza işlem uygulayacağız size.
Ha.
Bir daha da bunu al, çıkartıyorsun. Tamam.
Tamam.
Heh.
Adın ne?
Ramazan.
Soy ismin?
Azdım.
Nerelisin Ramazan?
Adana.
Neden dilencilik yapıyorsun böyle?
Köy hep bunu yapıyor.
Bu bütün üstünden çıkan paralar sana ait. Bu mübarek Ramazan ayında insanların hakkına giriyorsunuz.
Evet. Gidiyor.
Sağır ve dilsiz yazmışsın Ramazan.
Köy hep bunu yapıyor. Hepsi yazıyor.
Konuşabiliyorsun.
Konuşuyor.
Kulağın duyuyor.
Herhangi bir engelin yok.
Yok.
Herhangi bir engelin var mı?
Yok.
Bir engelin var mı herhangi bir engelin?
Yok.
Bu şekilde insanları kandırıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam Ramazan, bununla alakalı sana yasal işlem yapacağız. Bir daha
İsmin neydi?
Ünal Yılmaz abi.
Nerelisin?
Adana Kozan.